Dur, kapat kapat bir daha. Evet kıymetli takipçiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Şu an neredeyiz? Bursa'nın 600 yıldır tam merkezi noktası olan, hem fiziki hem de manevi kalbi olan Bursa Ulu Camii'nin etrafında kümelenmiş Hanlar bölgesindeyiz ki bakın burasının en yoğun noktalarından biri. Hemen şöyle sağ tarafa doğru bakarsanız uzun çarşı yazısını görürsünüz ki bakın burası Bursa Tarihi Çarşısı'na gider. Hemen şöyle sol tarafa doğru bakarsanız Bursa Kapalı Çarşısı ve arkamızda ise Cumhuriyet Caddesi Geyvehan'la birlikte kalıyor. Ama tabii ki burada özellikle Ulu Cami ile Orhan Camisi arasında kalan bu hanların içinde dünya çapında en çok tanınanı, en prestijlisi olan Kozahan'ın bakın normalde pek bilinmeyen, Bursalıların bile çokça farkında olmadığı 3 kapısından biri olan bakın Taç Kapısı'nın tam önündeyiz. Muhteşem saç örgü motifiyle bakın Selçuklu'dan Osmanlı'ya kalmış özel bir stille yapılmış Kozahan'ın en önemli giriş kısmındayız. Tabii biz bugün niçin buradayız? Kozahan tarihi boyunca ipek ve ipek ürünleri anlamında ki hala bu işlevini sürdürüyor kısmen de olsa. Özellikle üst katına çıkarsanız ipek ürünleri anlamında çok zengin bir dükkanlar karşımıza çıkıyor. Buradan dilediğiniz şekilde istifade edebiliyorsunuz. Ama tabii ki tarih boyunca özellikle koza borsası olma özelliğini de 1980'lere kadar sürdürmüş bir yer. Ama Osmanlı döneminde özellikle tarihi İpek Yolu'nun Asya'daki son durağı olması hasebiyle uluslararası tüccarların en gözde noktasıydı Kozahan. Tabii Osmanlı'ya da en çok gelir sağlayan yerlerin başında geliyordu. Şimdi tabii biz buraya bugün niçin geldik? İpek ürünleri kısmı ile ilgili özellikle Kozahan videomuz var ama Bursa'da en ideal ve en leziz kahveyi nerede içebilirsiniz? Özellikle Bursa Çarşı'ya gelirseniz Bursa Çarşısı'na, Bursa'nın tarihi dokusunun en çok hissedildiği, Osmanlı'dan en çok günümüze ulaşan eserlerin bulunduğu bu Hanlar bölgesine gelirseniz işte bakın çok keyifli tarihi dokuyu ve atmosferi de bir yandan soluyabileceğiniz, bir yandan da o leziz kahvenizi yudumlayabileceğiniz işte yer Kozahan. Şimdi bakın burada bize çok özel bir kahve hazırlayacak İbrahim Usta. Şimdi onun yanına doğru gidelim. Evet, şimdi Kozahan'ın tabii ki 3 girişi var dedik ama aslında 4, tam olarak 4 giriş var. Bu iki girişi birbirine yakın olduğu için ama en önemli girişi şu an girdiğimiz kapı, taş kapı.
Evet, Kozahan'a girer girmez bizi bakın çok nadir gördüğümüz bir köşk mescidi karşılıyor ki bakın günümüze orijinal yapısıyla ulaşmış tek köşk mescidi hanlar içinde. Tabii ki Bursa Kozahan'da. Evet, bu köşk mescidi kendinize merkez konum olarak aldığınızda Orhan Gazi döneminde bakın burada Orhan Külliyesi'nin hem mektebi hem de bakın bu Kozahan'ın daha önceki fonksiyonel olarak Koza ve İpek Yolu ticaretin son durağı olduğu dönemde ağır olarak kullanılan, bakın hemen şöyle karşımızda iç Kozahan var. Şimdi bakın biz o bahsettiğim o leziz kahvemizi ve harika sunumuyla birlikte İbrahim Usta'nın ellerinden içeceğimiz közde kahveyi bakın bu iç kozağında alacağız. Şimdi hep birlikte oraya doğru geçelim. Evet. Kıymetli takipçiler, bakın hemen iç kozağına girdiğiniz gibi hemen bakın burada da görüyorsunuz İnci Kafe, birçok kahve çeşitli anlamda ön plana çıkıyor. Tabii ki burada bizi bu işin üstadı İbrahim Usta karşılıyor. Bakın közde kahveler hazır bile. Evet, hem birazdan bu Kozana özel sunumuyla ve tabii ki lezzetiyle birlikte tadacağımız kahveyi yudumlayacağız. Bir yandan da bakın hem asırlık çınarların gölgesinde dinleneceğiz. Bir yandan da hem Orhan Külliyesi'nin hem de o Kozan'ın bu otantik atmosferinde bu tarihi havayı soluyacağız. Tabii kahveyle ilgili bu lezzet sırrını da sizlerle birazdan paylaşacağız. Tamam. 3. Evet, kahvelerimiz de geldi. Tabii ki bu harika sunumu başka yerde bulma şansınız yok. Bakın.
Evet, kahve ustasından içilir diyoruz. İbrahim Usta bu işin hakikaten zirve ismi Kozahan'da, İç Kozahan'da. Tabii bize özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde o dönemin Yemen valisi Özdemir Paşa vesilesiyle ulaşmış bir kültür bu kahve kültürü. Tabii bunun Bursa'da birçok farklı noktada özel sunumları var ama tarihi çarşıda bu anlamda kendinize bir ödül vermek istiyorsanız Kozahan bu otantik atmosferini yine Kozahan'a ait özel bir esinlikle birlikte bu leziz kahveleri tatmak istiyorsanız İnci Kafe'ye, İç Kozahan'a sizleri davet ediyoruz değerli takipçiler.